Daha iyilerin olacağına inanıyorum.
Karşıyaka Belediyesi ve Yaşar Üniversitesi eğitim, kültür ve sanat konularındaki proje ortaklığını turizme de taşıdı. İki kurumun yöneticileri, akademisyenler ve ilgili kuruluşların temsilcileri Karşıyaka Turizm Master Planı'nı hazırlamak için bir araya geldi. Hazırlıkları devam eden beş yıllık plan ilçenin turizm gelirlerini arttırmayı hedefliyor.
Paydaş olarak sizler bildiğiniz için e, içsel değerlendirmeleri beraber yaptık.
Karşıyaka Belediyesi ve Yaşar Üniversitesi Karşıyaka'nın iki bin on beş iki bin yirmi dönemini kapsayacak Turizm Master Planı'nı hazırlıyor. İlçenin turizm potansiyeli, mevcut durum ve yapılması gereken fiziki yatırımlar planlanıyor. Toplantıya İzmir İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü, İzmir Büyükşehir Belediyesi ve Ege Turizm Derneği ile ilgili kurum ve kuruluşların temsilcileri katıldı. Karşıyaka'nın mevcut turizm durumu, avantajları ve dezavantajlarıyla yapılması gereken fiziki yatırımlar masaya yatırıldı.
Biz oradan aslında normalde stratejik yönetimciler olarak ileri aşamalara doğru götürüyoruz SWOT analizini. Yani şu an hali hazırda uygulanan stratejilerimizden bahsediyorum.
İlçenin gelecek beş yılına yön verecek turizm master planını Ağustos ayında hazır olacağı belirtilirken Belediye Başkanı Hüseyin Mutlu Akpınar, Karşıyaka'yı kültür, sanat, spor ve turizmde marka kent yapmak için çalışıyoruz. Kültür, sanat ve spordaki başarımızı turizm alanında da taçlandıracağız dedi. Bornova Belediyesi'nin iki bin on dört iki bin on dokuz dönemini kapsayan stratejik